İsveç'te film çekeceğiz. Tuncel Kurtiz yönetmen 1 Mayıs günü. Ondan evvel biz 28 Nisan'da uçak biletlerimiz geldi İsveç'ten Savaş'la benim. Bindik uçağa. SAS uçağı, İskandinav Hava Yolları. Tam uçak hareket edeceğiz artık, bavullar filan binmiş. Stanley iki tane asker, bir binbaşı geldiler. Müjdat Gezen, evet buyurun sizi alıyoruz diye. Bakıyor Kuzeyli, İsveçli, Norveçli, Danimarkalı bir sürü yolcu var içine, bakıyorlar ne oluyor filan diye. Ben indim, Savaş'la ben de iniyorum dedi. Savaş'la indi. Allah Allah, ulan ne oluyoruz? Bir şipe bindirdiler bizi. Bir yerlere gidiyoruz. Gece karanlık, görmüyoruz. Yıl 1980, Kenan Evren. Neyse gittik. Bir askeri birlik. Neresi olduğunu hala bilmiyorum. Albay nedir dedi konu. Bilmiyorum dedim uçaktan. Kim indirdi sizi? İşte binbaşı indirdi, buraya getirdi. Bizim haberimiz yok yani hangi suçtan. Ya. Siz bu gece dedi burada kalın. Yarın dedi bana diyor. Sen dedi yarın bir araştır bakalım dedi. Hangi sebepten buraya gelmişsin? Ben hangi sebepten tutuklanıp oraya getirdiğimi araştırmaya başladım ertesi gün. Birinci şubeye gidiyorum. Bir şey yok. Neticede biz ne olacağını bilmiyoruz. Haberimiz yok. İkinci şubeye niye gideyim zaten? Hırsızlık bilmem ne falan yapacak durumumuz yok. Bulamadık. Bir yerde konuşma yaptınız mı? Her yerde konuşma yaptım ben. Sizin hakkınızda bir şikayet de yok. Siz gidebilirsiniz artık. Nereye? İsveç'e. Hah işte 1 Mayıs'a yeniden bilet aldık. Öbür biletin farkını ödeyerek. Yanmadı bilet ama fark ödedik. 1 Mayıs günü taksiye binme izni verdiler bize. O zaman ben Cihangir'de oturuyorum. Savaşta bende kalıyor. Cihangir'den Yeşilköy'e gidene kadar 25 defa en az çevrildik. Barikatlar var. Böyle, böyle, böyle. Şoför izin belgesini gösteriyor. Biz içeriden pasaportları Yeşilköy Havaalanı'na geldik. Frankfurt'a ineceğiz. Frankfurt'tan aktarma yapılacak. İndik Frankfurt'a. Ellerinde bira şişeleri, kırmızı bayraklar. Allah! Tamamen Türkiye'den farklı bir ortam. Oradan Stockholm'e geldik. Herkes zurna gibi nasıl eğleniyorlar? Nasıl 1 Mayıs'ı kutluyorlar? Bizde yasak, hala yasak değil mi? 2024. Hala Taksim'e çıkamıyorsun bilmem ne. Stockholm'e geldik. Bir ay orada çocukluk arkadaşım Yalçın'ın evinde kaldık. Onun karısı Norveçliydi. Savaş'ta ikimiz. Orada güzel günlerimiz oldu. Ben o filmden en iyi oyuncu ödülü aldım. Sinema Eleştirmenleri Derneği'nden. Tuncel Kurtiz ödül aldı. Film ödülü aldı. Hasan Droz, Gül Hasan İsveç televizyonda oynadı. İsveç radyosu benimle bir program yaptı. Türkçe, oradaki Türkler için. Bir de bana kaç bin kron ödedi bilmiyorum. Aradan uzun zaman geçti. Türkiye'ye döndük biz. İş Bankası'ndan telefon ettiler bana, hesabınıza para yattı diye. Nereden dedim? İsveç'ten geliyor dediler. O program tekrarlanmış. Tekrarının parasını yollamış İsveç Devlet Radyosu. Bizde de bu telif hakları meselesi vardı ya. Hiç öyle kaldım ben ya. Neden onlar İsveç olabiliyor da veyahut da nasıl oluyor da biz bir türlü 2024 yılında hala telif hakları nedir, nasıl alınır, nasıl yapılır onunla uğraşıyoruz diye. Hayatımın sırları falan değil bunlar işte. Sizle paylaşıyorum.